Arkadaşlar bugün sizinle beraber çantamı düzenliyorum çek videosu çekeceğiz. Şu an e, saat kaç? onu on beş geçiyor ve benim canım sıkıldığı için böyle bir video çekmek istedim. Hadi gidelim. Woohoo! Geldik. Kafam yarıldı sanki. Dönüyor başım. Evet. Şu anda yarın götüreceklerimden biri fen dersi için fen defterim, Hazreti Muhammed'in hayatı, fen kitabı ve kazanım kavram testleri. Zaten onu tüm okullara verilmiş, yani bize tek değil. Matematik kitabı götüreyim mi ya? Hoca ödev verdi mi? Yok, vermedi. Vermedi. Türkçe yok değil mi? Tamam, bunları götüreceğim. İlk dakikamda çantamı alalım. Şimdi yere geçeceğiz arkadaşlar. Sadece ben kitaplarımı ve ödevlerimi çıkarmak istedim. Hatta yatağa geçeceğiz, öyle diyeyim. Bir şey kalmadı. Ee, bir de şey çantamı ayarlayacağız. Hadi gidiyoruz. Bir, bir, iki, deldim. <laughs> Evet, şimdi böyle bıraksam böyle. Heh. Böyle bıraksam arkada televizyon var diye kapatsam. Çok şendeş bir kızım böyle dursun şeyim. Şu şekilde, şu şekilde dursun. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar hemen tutacağı getirip geliyorum. Geldik arkadaşlar. Şimdi çantam yanımda, koca çanta. Önceki kitaplarımı koyacağım ve yarın şey vardı. Fen. Onu arıyorum. Şuradadır kitaplar bu arada. Televizyon açık orada. Şurada kitaplar. Onları ayarlayacağım arkadaşlar. Evet, ayarlayayım. Bir saniyeye bir şey yaparım. Of, çok kötü bir dünyam var benim. Çalışmıyor. Siz oraya aldırmayın arkadaşlar. Çantayı açıyorum. Açtım. Evet, şimdi yarın götüreceklerimden biri e, Türkçe yok yarın. Kalemliğim var. Kalemliğimin içini göstereyim. Hatta kalemliğimi hazırladığımı göstereyim. Şöyle göstereyim. Bir tane ayıcıklı kalem var böyle dolaba baksın. Nerede bu yazı yok. Nerede? Ha işte şöyle bir işte kalem, bildiğimiz kalem yani. Uç. Kalemler tükenmezler. Şu tükenmez. Fosforik kalem. En çok lazım olan derslerde benim için çok lazım. Ve sildiğimiz. İçini boşaltayım. Evet, şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi tekrardan bunları da koyuyorum. Kalemliğime zaten pek bir şey koyan bir insan değilim. O yüzden böyle bir şey var. Tamam, işte kalemliğimi koyacağım. Not defterimi. Önceki kalemliğimi koydum. Bir tane şöyle marka Studi'nin not defterini almıştım. Onu koyuyorum, lazım oluyor derslerde. Ve Pozitif Studi'nin yine pozitiflerinden bir almıştım. Bu iki, iki, iki gün önce falan. Evet, şimdi şunları bir indirelim. İndirelim. Şunu arkadaşlar bize yine okul vermiş ve ben bunu çözdüğümden dolayı okula yatıyorum, anlamadığım sorular var çünkü hocalara soruyorum. O yandan süper. Ay bunu ne ara içine?
Çok sade bir dünyada. Evet bakalım. Bu sosyal kitabım, matematik kitabım. Matematik. Maşallah. on metre derinlikte bulunan bir dört metre inen. Bu defter bölümüne iniyor. Peygamberimizin hayatı. Fen defteri. Arkadaşlar feni çok sevmiyorum. Hoca bize anlatıyor ama ben yine de sevmiyorum fen dersi. Sıkıldığım için de hatta dur göstereyim. <laughs> Bir resim yaptığım oluyor. Şöyle göstermesem fen yazıyor burada, fen. Ne bileyim şu az ne yazıyor lan orada? Hayır. Burayı boş verin siz takmayın. Burada futbol şeyi. Ben niye böyle bir şey almışım acaba? At topu, iyi tut topu, tamam. T M, fen, Allah. Allah bilir bu, bunu niye yapmışım derste Allah bilir. O kadar sıkılıyor. Hocam yanlış anlamayın. Evet. Bir de kontrol şeyi ben de ben göstermiyorum çünkü bazı arkadaşlarımın soyadları yazıyor. Bunu da götüreceğim buraya. Acaba derste niye o futbol sahasını çizdim? Basketbol sahası çizsem anlardım. Fen. Kimya, biyoloji her şey. Biyoloji değil pardon. Evet bunlar abonelerim. Hepiniz bunlarsınız. Abonelerim, civcivsiniz hepiniz. Çok tatlı <laughs> bir video değil bence. Ee, heh, testi unutmayalım. İç ortamlarım mahvoldu. Kitap çok kötü kesin. Evet. Şimdi e, bu kadar değil yarın. Ha ikinci çantayı hazırlayacağız bu arada. Bir de unutmayalım. Şimdi birazdan resim ve proje çantamızı ayarlayacağız arkadaşlar. Hatta bir yere çekebilirim onu da vaktimiz varsa. Bakalım. Şimdi çanta hazır işte. Böyle göstereyim içini. Kamerayı şöyle ayarlayayım. Bu çantamızın içi. Bu da ikinci yeri. Böyle ayarladık. Şimdi sıradaki yere geçiyoruz arkadaşlar. Proje çantama. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Ve proje çantamın yanına. Eşyaları alıyorum yanıma. Yatağın üstündeki. <laughs> Çok komik. Evet, proje çantam. Ah, onu, onu, onu nerede ayarlayalım arkadaşlar? Onu, onu al beni, al beni. Al beni, al beni, al beni. Onu al beni. Şu kitapları taşırken siz de yardımcı olun ya. Ağırlar. <laughs> Canımız çıkıyor. Aa. <gasps> Mürekkep. Tamam düzelttim. Evet. Ben varken hiçbir sorun olmayacak demiştim ben buralarda. Nerede lan? Heh. Şimdi arkadaşlar bunları da size anlatacağım. Ama önce hepsini buraya dizeyim. Sonra büyük bir sıkıntı oluyor. Ve şimdi eşyaları da getireyim. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Şu şekilde çeksem. Evet. Şu an böyle çekeceğim çünkü açmalıyım. Açalım. Acaba içinden ne çıkacak? Bir de bir tomar para çıkıyor. <laughs> Hayaller ve gerçekler. Çık ya of.
Evet, senin oldu. Yok çık çık işte. <laughs> Sinirleniyorum arkadaşlar, öyle duruma bakmayın. Resim. Çünkü çarşamba günü resmimiz vardı. Cetveli yine götürmem lazım. Şöyle söyleyeyim cetvel. Şimdi neler götüreceğimi anlatayım arkadaşlar size. Hatta durun şöyle bir şey yapalım. Kamerayı şuraya alayım. Hem sizin için de benim için de bir iyi olur. Evet, şimdi göstereyim size ne olacağını. Yarın götüreceğim kağıtlar var. Bunlar. Bunları şöyle tutayım. Şöyle göstereyim size. Rulolara. Aa gidiyor. Hayır. Aldım. İşte. Bu şekilde rulolar yaparım. Bilmiyorum ışık niye kötü çekiyor. Hayattaki şansım. Şöyle şöyle rulolar yapacağım ve bunlarla bir çiçek yapacağım arkadaşlar. Bence bu çok güzel bir video olur. Şöyle lila renki, sarı ve yeşilimsi seçtim. <laughs> Hadi bakın bakın nasıl olmuş. Zaten altına girdi ya. Öf. Neden bu kadar zalim bu hayat? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim. Abone olun lan. Abone olmazsınız. Silahımı getireceğim. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. İşte buldum silahımı. Şimdi abone olmazsanız tek tek sıkacağım. İçinden sesler geliyor. Çok korkuyorum. Bakın. Abone olun yoksa tek tek şu silah var ya, şu silah. Kafanıza patlayacak. üç, iki. Burada sesi kısın yoksa kulak kökten gider. Evet. Böyle şeyler işte. Bunları şöyle kutuya ekleyelim. Tın tın tın. Tamam işte böyle bir şeyler var arkadaşlar. Bunları götüreceğim. Bir tane böyle göstereyim. Çünkü şöyle, şöyle bir tane mukavva aldım ve bunun üstünü kaplayacağım. Bunlarla da çiçeklerimiz ve bununla da boyut şeyini yapacağım. Bu kadar arkadaşlar olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir video çekeyim dedim. Akşamın gece yarısı. Kaç gece? Benim böyle bir video olsun. Bilmiyorum. Niye böyle videolar <laughs> çekiyorum Allah bilir. Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açın ki hemen size haber gelsin. Yorum yapın diyeceğim ama yorumlarım kapalı biliyorum. Sadece bir videom daha açık, onu da bilmiyorum zaten niye. Evet, dediğim gibi kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Bay bay.